Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P K X D'de öyle güzel hileler yaptım ki anlatamam. Şimdi o hileleri size göstereceğim ve yer yerinden oynayacak. Yani o kadar güzel hileler buldum ki çok sevineceksiniz. Hemen başlayalım hilelerimize. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir buradan çıkmam lazım. Buradan çıkmam lazım. Hemen Aa, evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Birinci hile. Bu hileyi gerçekleştirebilmek için arkadaşlar. Durun, evi değiştirmem lazım. Ha bu arada arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani ben dün önceki evi kodu vermiştim ya, işte bazı kişilerde olmadı. Abi ben de olmuyor falan diyenler oldu da. Ben de olmuyor falan diyenler oldu da işte ben zaten yazdım bu bu kod yedi bu kod dün için geçerliydi yazdım arkadaşlar zaten. O yani yedi gün önce çıkmış arkadaşlar, bu ay bu sekiz gün önce çıkmış. E, dün yedi gün önce olmuştu, son e, kodun son günüydü. Bazı kişiler hemen açmış ve arkadaşlar girmiş. Ondan sonra da o yüzden de like ve abonelerim çoğaldı ama bazı kişiler de görmemiş. Bugün bugün bulup açmışlar. Olmadığı için de e, üzülmüşler. Onlar için kodlar falan araştırıyorum arkadaşlar. O yüzden e, üzülenler hiç merak etmesin. Sizin için de kolay alıyorum. Neyse arkadaşlar, biz hilelerimize geçelim. Birinci hilemiz arkadaşlar, e, bir tane dans seçin. İstediğiniz herhangi bir dans olur. Mesela ben arkadaşlar ilk önce şunu şunu seçeceğim. Şimdi arkadaşlar çok önemli bu yer. Noel Baba zırhıyla olur bu. Sonra Cema benim şu an giydiğim zırhlı olur. Update zırhıyla olur. İşte uçan zırhlarla olan uçan zırhı olanlar bunu yapabilir. Olmayanlar da e, diğer hileyi dener. Şimdi arkadaşlar bunu yapmak için e, bir tane dans seçiyorsunuz ve şu uçma tuşuna basıyorsunuz. Sonra siz zaten kendi olur. Ve böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, oyun oynamadan da dans, dans etmeden de şarkı gözükebiliyor ve sihir gibi oluyor yani. Şimdi arkadaşlar bunu e, böyle şekilli dansları olmayanlar da yapabilir. Mesela şu dans diyelim.
Şekilsiz ama uçunca çıkıyor. Yani her türlü olur. Şimdi diğer bir hilemize geçelim. Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Hani böyle kutu e, bu arada arkadaşlar e, üç tane güvercinim oldu ve onların hepsini beş yaşına geçirmeyi başarmaya az kaldı. Bu videoda da geçirmeyi başarırsam arkadaşlar e, bu videoda e, şey geçi e, mutasyon geçirtip yaptıracağım. Şimdi arkadaşlar hemen parkurumuza çıkalım. Şuradan şöyle çıkabilirim ben. Şimdi pet yerine gelelim bir. Şuraya basalım. Bakalım. Şimdi arkadaşlar bu arada burası pet hapishanesi. Yani pet hapishanesi diyemem de. Yani işte petler burada, yavru petler burada kalıyor. Onları burada büyütüyoruz derler. Neyse. Şimdi kafanızı karıştırmayın. Hemen başlayalım arkadaşlar. İkinci hilemizi de ben buldum. Şimdi um, ikinci hileyi nasıl yap yapıyorduk ya? İkinci hileyi ben bulmuştum arkadaşlar. Onu da unuttum bu arada. Şimdi düşünmem lazım arkadaşlar. Ben bir ben arkadaşlar düşünüyorum şu an hala. Ha hatırladım hatırladım arkadaşlar. Şimdi bunu yapmak için e, aa, laboratuvar evi olanlar bunu yapabilir bu arada. Hani gizli sığınak diye bir tane video çekmiştim ya. O gizli gizli sığınak ne ya? Gizli sığınağa gideceğiz. Hemen şuradan seçelim gizli sığınak evimizi. Bu arada arkadaşlar evin içini düzenledim ha. Öyle boş boş bırakmayacağım herhalde. Bu arada arkadaşlar örümcek evini daha yeni aldığım için düzenlemedim sadece. O yüzden şey sanmayın yani. Orayı boş bırak. Neyse arkadaşlar hemen başlayalım. Gel. Bu arada arkadaşlar buraya da böyle şeyler yaptım. Böyle yaptım. Burayı da böyle yaptım. Neyse biz devam edelim videomuza. Şimdi arkadaşlar bunu e, yapmak birazcık zor olacak. E, böyle bir alan kurduk, tamam mı? Sonra arkadaşlar e, bu çok güzel bir şey olacak. Sonra böyle bir şey yaptık. Sonra hemencik basıyoruz buna böyle. Ya yapamadım. Yapamadım. Çok gittim ya. Oha. Pet içine girdi neyse. Neyse hemen gidelim yine. Bu arada arkadaşlar herkes üzülmesin. Üçüncü hile de var.
Ah, açalım. Birazcık arkadaşlar bazen bir yumruk yaparak şey yapıyorum. Güçleneyim diye. Bir, bir yandan da öyle bir şey yapıyorum işte. Neyse siz anlamazsınız. Gelmiyor arkadaşlar, gelmiyor. Pet gelemiyor. Tamam neyse. Oyun bir donma be. Donmakla oyunum mahvoldu. Buraya çok şey koymuşum herhalde arkadaşlar. Bunu böyle yapıyorsunuz. Buraya geliyorsunuz. Hemen basıyorsunuz. Sonra arkadaşlar arkadaşlar bunu böyle yapıyorsunuz. Bunu aşağı inmesini bekleyeceğiz. Sonra bizi o yukarı çekecek. Bakın şimdi yukarıya çıktı mı? Bırakın. Hızlıca basın. Bakın dedim. Al işte. Sonra arkadaşlar ee, yürüyorsunuz tamam mı? Ben anlatayım. Sonra aşağı düşüyorsunuz. Ama arkadaşlar uçan zırhı olanlar bunu daha da güzelleştirebiliyor. Ee, böyle uçma tuşuna basıyorlar. Birazcık bekliyorsunuz. Aşağı yavaş yavaş iniyor. Sanki arkadaşlar böyle e, hani bazenleri YouTube'da falan böyle uçarak e, sanki gizli bir yerdeymiş gibi şeyler yapıyorlar ya. Siz de öyle yapabilirsiniz. E, Üçüncü hileyi, aa evet oraya üçüncü hile yoktu. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Neden arkadaşlar çok az sürdü söyleyeyim mi? Çünkü ee, video video süresi doldu. O yüzden arkadaşlar videoyu kapatmak zorundayım. Kendinize iyi Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.